Sizlere çok güzel bir böyle portakallı, ayvalı, kerevizli bir zeytinyağlı yapıyorum. İlk önce güzel yarım ay şeklinde doğramış olduğum soğanları zeytinyağıyla soteliyoruz. Sotelanırken doğramış olduğum havuçlarımı ilave ediyorum ilk başta sırayla. Şöyle havuçlar da biraz sotelensin. Güzel bir portakallı, ayvalı kereviz. Sever misiniz zeytinyağı? Zeytinyağlılarda en çok sevdiğim budur benim. Peki sizin nedir? Şimdi güzel havuçlar rengini vermeye başladı. Şimdi arkasından doğramış olduğum kerevizlerimi de katıyorum. Şöyle daha burada kalmış. Çoğunlukla yarınki menüm içinde çoğunu hazırlamış oldum. Bir yemeğim kaldı, bir de salatam kaldı çok şükür. İnşallah güzel afiyetle yedirmeyi nasip etsin diyorum. Böyle anlar senede bir defa oluyor. O yüzden ben de çok seviyorum ağırlamayı, yedirmeyi, içirmeyi. Rabbim kabul etsin inşallah. Şimdi de biraz da kerevizler bu şekilde sotelensin. Arkasından da ayva ve portakalı ilave edeceğim. Şimdi en sonda böyle güzel limonla ovuşturmuş olduğum ayvalarımı da ekliyorum. Ve artık malzememiz bitti tabii ki. Şöyle şunları da atıyorum. Güzelce karıştırıyorum şimdi. Tabii ki bir tane de kesme şeker atacağım. Ben tüm zeytinyağlarıma mutlaka şeker atarım. Ve biraz da tuz. Tuzu dikkatli atıyorum. Tuzlu olmasın diye. Şimdi bir de şekerimi alayım. Bir tane de kesme şeker. Şöyle ve içine de atıyorum. Şimdi en son portakal suyunu da katıp pişirmeye bırakacağım. Bu kadar. Mis gibi. Biraz da kerevizin yeşil yapraklarından da doğrayıp koyacağım. Sonra pişmeye devam. Tuzunu, şekerini koyduysak sıra geldi portakala, en güzel yere. Şimdi güzelce bir portakal suyu sıkıyorum ve pişmeye bırakıyoruz. Zeytinyağlı, ayvalı, kerevizli, portakallı hazır.
Şunu sıkalım. Mis gibi portakallı, ayvalı kereviz. Zeytinyağlı, portakallı, ayvalı, kerevizli hazır. Şöyle bir iyice bir karıştıralım ve artık pişmeye bırakabilirim. Tüm malzemelerim hazır. En sonunda bu kerevizin güzel yeşil yapraklarını da içine katıyorum. Kereviz ve ayvalar piştikten sonra artık zeytinyağlım hazır demektir. Şöyle toplayalım. Güzelce de karıştırıyorum. Portakal güzel hepsini şey yapsın. Kereviz ve portakallarım pişince altını kapatacağım. Mis gibi zeytinyağlı portakallı kerevizim pişiyor. Şu güzelliğe bakın.